Yine muhtemelen bu sezonda ligde şampiyonluk için yarışacak olan iki ezeli rakip arasında sıcak transfer rekabeti yaşanıyor. Son dakika Bissouma ile anlaşıldığı haberi yapıldığı gibi içeriden Fenerbahçe kulübünden gelen transfer bilgileri de basına düştü. Yönetim önemli yıldızları indirmenin peşinde. Nasıl mı? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak yaz transfer sezonunun başlamasıyla birlikte tüm Fenerbahçeli taraftarların sarı lacivertli forma altında görmek için ismini haykırdığı, hatta Mourinho'nun transfer listesinde bile ilk sırada olduğu belirtilen Malili yıldız ezeli rakibe doğru. Öyle ki R M C Sport, Galatasaray, Yves Bissouma ile anlaşmaya vardı. Kulüpler arasındaki görüşmeler son aşamada haberini vermesiyle ortalık yangın yerine dönmüşken, yerel basından gazeteci Yağız Sabuncuoğlu ise futbolcunun ikna edildiğini aktararak X hesabından Bissouma Galatasaray'ın teklifini kabul etti. Galatasaray ve Tottenham anlaşmaya çok yakın paylaşımını yaptı ve oyuncunun üç milyon euroluk maaş alacağı, üstüne kısa sürede İstanbul'a geleceği haberleştirilmişken, Fenerbahçeli taraftarlar da sosyal medyada her sezon transferleri geç yapıp bir türlü istenilen kadroyu kuramayan, şampiyon olamadıkları gibi bir de üstüne koltuğa yapışanlar için yoğun eleştiriler yapmaya başladı. Bu arada gelen iddialara göre Başkan Ali Koç'un Fenerbahçe başkanlığına aday olma diye mesaj gönderdiği ama bu teklifi kabul etmeyip başkanlığa adaylığını ortaya koyan Saadettin Saran da katıldığı bir organizasyonda Fenerbahçe kulübünü yönetmek için paralar verdiğini söyleyenlere karşı cevap olarak şöyle paralar veriyoruz, böyle paralar veriyoruz diyerek muhtaçlık psikolojisi oluşturmaya çalışıyorlar. Bu iş sadece parayla olmuyor. Borçları gözdağı vermek üzere kullanıyorlar. Korkulacak bir durum yok konuşmasını yaptı. Açıkçası galiba Saadettin Saran çok haklı ki Koç ailesinden olan Ali Koç, Fenerbahçe başkanlığında yedi yılda sadece bir kupa kazanabildi. Çok para, çok kupa getiriyorsa da bunu Başkan Ali Koç yedi yıldır yapamadığı gibi sekizinci yılında da bunu yapamayacak gibi duruyor ve muhabir Sercan Hamzaoğlu ise üç yüz kırk üç Dijital YouTube programında Fenerbahçe'nin transfer gündemine dair son gelişmeleri bizlerle paylaştı. Devler Ligi'ne kalınırsa yıldız getirileceğini söyleyen muhabir yayında.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa transfer planlamasında bir değişiklik olacak. Eğer Şampiyonlar Ligi'ne gidilirse çok önemli bir veya iki tane yıldız oyuncu alacağını duydum. Ancak Avrupa'ya kalınırsa bu gerçekleşmeyecek dedi ve Kerem Aktürkoğlu'nun yaptığı konuşmayla Fenerbahçeli yöneticileri büyülediğini açıklayan Hamzaoğlu devamında Kerem dün Fenerbahçe yetkilileriyle bir görüşme gerçekleştirdi. Kerem Aktürkoğlu Sarı lacivertlilere beni almadan İstanbul'a dönmeyin, Fenerbahçe ile şampiyonluk yaşamaya geleceğim mesajını gönderdi. Bu söz Fenerbahçe yönetimini adeta büyülemiş durumda. Bu transferi bitirmeyi kafaya koydular. Sarı lacivertliler Kerem'in dik duruşu sebebiyle Benfica'dan herhangi bir indirim talep etmeyecek sözlerini sarf ederken Yusuf Akçiçek'in İtalya'ya transfer olacağı yönündeki haberlere de açıklık getiren muhabir, Inter'in Yusuf için Fenerbahçe'ye teklif yaptığı konusunda çıkan haberler doğru değil. Inter, Yusuf'un menajerine fiyat sordu. Yönetim ise yirmi milyon euronun üstünü görmeden Yusuf'u vermem dedi. Şu an için somut bir gelişme yok. Ayrıca Fenerbahçe Livakovic'i göndermek istiyor. Kaleci konusunda bir araştırma ve istek var. Fakat Livakovic gitmeden Fenerbahçe yabancı kaleci alamıyor ifadelerini kullandı ve sezon başında Karagümrük'le oynanan hazırlık maçında sakatlanıp yaklaşık bir ay sahalardan uzak kalan, sezon başı kampı yemeyen Anderson Talisca, hazırlık kampında yer alamamasına rağmen, istediği formu tutturamamasına rağmen yine de gösterdiği performansla herkesi büyülemeye devam ediyor. Benfica ile Kadıköy'de oynanan ilk maçta da bir şutu direkten dönen Talisca, hücumda Fenerbahçe'ye canlılık, hareketlilik getirmiş. Bu performansı sonrası Kocaeli Spor maçına ilk on birde başlayan Brezilyalı yine golünü atmıştı. Her geçen gün üzerine koyan ve hücumda Fenerbahçe'ye büyük artı katan Sambacı, Benfica deplasmanında da Mourinho'nun en büyük kozu olacak. Öyle ki Portekizli teknik direktörün Talisca'yı bu maça özel olarak hazırladığı, üstüne ise Brezilyalı oyuncunun Mourinho'ya Benfica'yı bana bırakın sözünü verdiği belirtildi. Umarız Talisca Portekiz'de turu getiren golü atarak gerçek Fenerbahçeli olmayı başarır. Diğer yandan Fenerbahçe'de sezona iyi bir giriş yapan Yusuf En-Nesyri için sürpriz bir takas iddiası gündeme geldi. Sarı lacivertliler Meksikalı golcünün transferini En-Nesyri takasıyla bitirebilir. Fransız basınından Foot Mercato, Milan'ın gözden çıkardığı Santiago Gimenez'le ilgilenen takımlardan biri de Fenerbahçe olduğunu yazmıştı. Habere göre Sarı lacivertliler Santiago Gimenez transferini Yusuf En-Nesyri takasıyla bitirmek istiyor. Patron Mourinho'nun onay vermesi halinde Fenerbahçe'nin Milan'a takas teklifini resmen sunacağı haberin detayında yer aldı.
İtalyan devinin geçtiğimiz kış transfer döneminde otuz iki milyon euro karşılığında Feyenoord'dan transfer ettiği yirmi dört yaşındaki golcü Milan'la çıktığı yirmi bir resmi maçta altı gol dört asistlik performans sergiledi. Santiago'nun piyasa değeri ise otuz milyon euro olarak gösteriliyor. Son olarak Kanarya uzun süren pazarlıkların ardından Milan'a büyük bir transfer çalımı atarak Archie Brown'u kadrosuna katmıştı. İyi ki katmış. Transfer için Gent kulübüne sekiz milyon euro ödendi. yirmi üç yaşındaki futbolcuyla otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar sözleşme yapıldı. Aynı zamanda kontratında artı bir yıllık uzatma opsiyonu bulunuyor. Sol bek haricinde orta alanın solunda da iyi bir geçmişe sahip olan İngiliz futbolcu hücuma verdiği destekle tanınıyordu. bir doksan boyundaki oyuncu şu ana kadar Fenerbahçe'de beş resmi maça çıktı. Şampiyonlar Ligi elemelerinde üç karşılaşmada şans buldu. bir gol ve iki asist üretti. Süper Lig'de iki sınavda ise bir kez rakip ağları havalandırdı. Şimdiden beş maçta iki gol ve iki asiste ulaştı. Savunma için düşünülen bir isimden bu derece yüksek bir skor katkısı alınması ise Fenerbahçe'yi sevindirdi. İyi bir transfer yapılmış dedirtti. Oyuncunun kontratında yirmi üç milyon euroluk serbest kalma maddesi bulunuyor. Ayrıca Brown'un eski kulübü Gent'in de sonraki satıştan yüzde onluk pay hakkı var. Bakalım Archie Brown Fenerbahçe'de böyle oynamaya devam ederse bir Ferdi Kadıoğlu, bir Ümit Özat, bir Osayi Samuel olabilecek.